Ve sizleri selamlamak üzere partimizin kurucular kurulu üyesi kıymetli şehzademiz Kayıhan Osmanoğlu Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum.
Selamünaleyküm cümleten. Allah hepinizden razı olsun. Bu çıkmış olduğumuz dava bizim için çok önemli bir dava. Yaklaşık biliyorsunuz dedelerimiz 700 yıl boyunca dünyayı hükmettiler. Allah nasip ederse bu kutlu davada milletimize, devletimize, ümmetimize inşallah bizler de katkıda bulunmak istiyoruz Allah nasip ederse. Ve inşallah bu bizim için çok önemli. Yeniden refah hepimize hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Ve şunu her zaman söylüyorum, biz Siyonistlerin her daim karşısındaydık. Her zaman gibi söylediğimiz gibi biz geriye dönersek siz deliye dönersiniz demiştik.
İşte ordu, işte komutan, işte ordu, işte komutan, işte ordu, işte komutan, işte ordu.
Allah hepinizden razı olsun. İnşallah ayağınıza taş değmesin. Bu vesileyle Allah hepinizden tekrar tekrar razı olsun. İnşallah Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.